Diyerek şey diyordu. Dünyanın her
Burada geçinmek zor mu?
Sırf burada değil, dünyanın her yerinde geçinmek zor bizim gibi insanlara.
Ama burada özellikle.
Şimdi bir şey niye burada özellikle?
Yani şimdi Türkiye'deki vatandaşlarımız şunu söylüyor. Almanya'da yaşayan Türkler kral gibi yaşıyor diyor. Doğru mu bu?
He. <laughs> Şimdi benim ilk geldiğim yıllarda abimin bir arkadaşı vardı burada. O da Türkiye'ye gitti mi soruyorlarmış ya nasıl filan iyiyim. Oo diyormuş, sabah erken kalktın kalktın. Hemen alıyordum kovayı, çıkıyorum kazmayla, vuruyorum yere, altınlar çıkıyor alıyorum diyerek şey diyordu. Dünyanın her yerinde yani şey insanlar, emeğiyle geçinen insanlar için hayat her zaman için zor. Yani
Burada yaşamak, yani burada geçinmek zor mu?
zor tabii. Ben mesela emekliyim. Emekli maaşım 995 euro. Bunu Türkiye'de söylediğiniz zaman o diyorlar, değil mi? Ama ev kiram 806 oldu önümüzdeki ayın birinden itibaren.
Peki siz nasıl geçiniyorsunuz?
Ben odamın birini kiraya veriyorum. Onunla gelen emekli param elektrik ve şeye gidiyor, kiraya gidiyor. Ayrıca Halk Yüksekokulu'nda da ipek boya kursu veriyorum. O da diğer sigortalara gidiyor. Ev kirasından aldım, oda kirasından aldığım para da gıda olarak kullanıyorum.
Ama peki burada yaşam standartları sizce daha yüksek değil mi?
Türkiye ile karşılaştırırsanız, benim durumumda bir emekliyle karşılaştırırsanız tabii biraz yüksek. Ama Türkiye'deki bir neydi o adamın adı, Mehmet Cengiz mi? Onunla karşılaştırırsanız sıfırsınız.
Yani siz geçinemiyorum diyorsunuz.
Gayet tabii.
Almanya'da geçim zor mu?
Onlar emekli, ben halen çalışan bir insanım. Açıkçası Türkiye ile kıyaslarsam ben daha rahat olduğumu söyleyebilirim. Türkiye'de ben 5 sene önce geldim ve Türkiye'de gerçekten çok zor geçiniyordum. Ailemin yanında kalıyordum. Yani ayrı bir eve çıkmak, onun kirasını ödemek, faturalarını ödemek, maaşını onu karşılamak. Bunu bir de senede sadece 2 hafta tatilim varken yapmak, saatlerce çalışmak yani ve hiçbir zaman hakkını alamamak. Tabii burada gerçekten insan gibi çalıştığımı hissediyorum. Yani ilk işe girdiğiniz andan itibaren bir ay tatiliniz var. Hayat, yani bir ay değil pardon, kaç gün? 30 gün, 30 iş günü tatilim var. Ben Türkiye'de böyle bir şey hayatımda görmedim yani. Biz hasta olduğumuz zaman bile işe giderdik ki bizi işten kaçıyor sanmasınlar diye. Türkiye'den hasta olursun, gidemem diyemezsin yani.
Yani sizin için burada yaşam?
Benim için burada çok da Türkiye'ye göre çok daha iyi ama tabii ki oradaki insan bir de hayatı nasıl yaşadığını da karşılaştırmak çok önemli. Ben de tabii ki burada evimi paylaşıyorum yani. Ev arkadaşım var. Kirayı paylaşıyoruz. Tek başıma bir evde yaşamak tabii ki hani uygun, burada çok zor çünkü şu an özellikle Berlin'de büyük bir konut sorunu var.
Bir tanıdığınız falan yoksa böyle bir ev bulmak uygun bir kiraya tabii ki çok zor. Ben bu anlamda şanslıydım. Ev arkadaşım var, onunla paylaşıyorum. Zaten beni böyle çok lüks ama gerçi evet daha Türkiye'den çok daha iyi yaşadığımı kesinlikle.
Yani kral gibi yaşıyorum diyebiliyor musunuz?
Kraldan ne anladığınıza bağlı. Ben böyle lüks yaşayan bir insan, benim zevklerim belki başka insanın zevklerine göre daha küçük olabilir yani. Ben paramı deneyime harcarım. Yani gidip de kendime yok böyle yüksek kaliteli bir şeyler almam böyle hani kıyafetler şu bu. Ama yani ben kendi keyfime yani gezmeme falan harcarım. Yani kral ne demek? Şimdi Türkiye'deki arkadaşlarıma bakıyorum. Evet, onların yaşadığı bir şey yaşasam param yetmez ama ben öyle bir insan değilim. Benim çoluğum, çocuğum yok. Tabii ki bunlar da farklı. Bir sürü etken var burada yani. Ben yani tek başına bekar bir insanım sonuçta.
Siz burada geçim iyi diyorsunuz.
Ama benim gibi bir insan için geçim tabii ki daha iyi. Ama tabii ki nasıl yaşadığınıza bağlı, nasıl bir hayat istediğinize bağlı. Bazı insanlar tabii ki daha lüks yaşıyorlar yani.
Çok teşekkür ederim. Burada yaşayan insanlar için geçim sıkıntısı var mı?
Bence var. Son zamanlarda enflasyon oldukça yükseldi. Daha önce 100 euroya bayağı bir şeyler alabiliyorduk ama şu anda 100 euroya ne bileyim çok az şeyler alabiliyoruz diye düşünüyorum. Ben zaten kendim emekliyim. Aslında emekliler için tabii burada oldukça zor. Ama işin kötü tarafı yıllarca çalışıyorsunuz. Ben 44 yıl çalıştım. Aynen arkadaşın söylediği gibi benim aldığım para da yani 995 bin euro falan. Bunun ev kirası, telefon, elektrik, su parası zaten onlar masraflara gidiyor. Ama ben şu anda eşim öldükten sonra oğlum yanıma geldi. O da meslek yapıyor. Onun sayesinde ancak geçinebiliyoruz diyeyim. Yani
Yani kral kral gibi geçinemiyorum.
zar zor geçinebiliyoruz.
<laughs> Kraliçe gibi.
Kral demeyelim. Neden kral yani?
Ne kral gibi ne kraliçe gibi aslında.
Kraliçe diyelim yani, evet.
Yani o bir tabir aslında.
Tabii tabir ama bu tabirleri de değiştirmemiz lazım bence artık.
Hani
Neden sürekli erkek üzerine olan tabirler kullanıyoruz?
kraliçe gibi diyelim o zaman.
Bunu biraz sorgulamamız lazım artık.
Evet, farkındalık.
Evet lütfen yani bunu da belirtin bence.
Tamam, kraliçe gibi yaşayamıyoruz diyorsunuz.
Yani şöyle diyelim, ben kraliçe kral falan değil de insan gibi yaşayabiliyor muyuz diye aslında onu yöneltmek lazım.
Evet, önemli olan insan gibi yaşamak.
Bununla şunu söylemek istiyorum. Emekli olarak burada bir tiyatro, bir sinema, herhangi bir yere gitmek falan oldukça zor. Yani nedir bu? Sosyal hayatın kısıtlanması demektir.
Burada gidemiyor musunuz tiyatroya veya
Biletlere bağlı.
Zaten şimdi koronadan dolayı hiçbir yere
Yol parası. Hayır, şu anda zaten gidilmiyor ama ben korona öncesinden bahsediyorum. Yani bazen diyelim ki Türk tiyatroları geliyor veya bir gösteri geliyor ama biletler 20 eurodan aşağıya değil. Yani bir emekli olarak ayda iki etkinliğe katılsan bu demektir ki 40 euro. Ha, hayır, demek şunu söylemek istiyorum. Yani iki etkinliğe katılsan bu demektir ki 40 euro. Ama 40 euro bizim gibi emekliler için bayağı önemli bir miktar.
yani zor diyorsunuz.
Çok zor. Özellikle son yıllarda daha da zor.
Yıllar içindeki değişimi onlar daha iyi söyleyecektir zaten. Ben 5 senedir buradayım. Onlar 70'lerden beri buradalar. O yüzden tabii ki onlar buradaki değişimi daha iyi görebilirler. Ben şu andaki durumla Türkiye'deki durumu karşılaştırabilirim. Farklı bakış açıları.
Burada euroya döndükten sonra hayat burada çok kötüleşti. Yani o kadar, mesela çok basit bir örnek. O markken benim ev kiram 550 mark filandı. Şimdi ev kiram 770, önümüzdeki aydan itibaren 806 oluyor. Düşünün yani. Ama maaşım yarısı.
Yani burada geçinmek çok zor aslında. Ben de onun gibi Volkshochschule üzerinden çalışıyorum. Oradan kazanmazsam kızımın yardımı da...
Türkiye'deki vatandaşımız diyor burada harika hayat yaşıyorsunuz.
Ah, ah. Her yerde her yerde durum farklı aslında. Ama Türkiye'de geçim zorsa burada da geçim zor.
Burada mı daha zor, orada mı daha zor?
Ya bilemiyorum. Orada yaşamadığım için tam olarak bilmiyorum. Ama burada dinlediğim kadarıyla orada zor. Orada zor. Belki ben yardım almıyorum. Çocuğum yardım ediyor. Ben çalışıyorum. Hala hala çalışıyorum. İdare ediyorum. Ala külliyen derler ya. Öyle bir yaşam götürüyoruz. Ama eski sosyal yaşantımız yok mesela. İkimizin de yok. Biz çok eski arkadaşız ikimiz. Nereye gidersek <laughs> beraber gidiyoruz.
Allah bozmasın efendim.
Nereye gidelim?
Ben katıldığınız için çok teşekkür ederim. Afiyet olsun tekrardan. Kusura bakmayın rahatsız ettim.